Merhaba hocam, ben yüz üç yüz on iki sıfır üç seksen sekiz numaralı Ozan Gökmen. M T O bir proje konumu olan görüntü işleme ile resim üzerindeki yazıyı okutma hakkında sunum yapacağım. Öncelikle hazırladığım P D F üzerinden konumu özetleyeceğim. Sonra da program üzerinden uygulama olarak göstermeye çalışacağım. Görüntü işleme nedir? Görüntüyü dijital form haline getirmek ve bazı işlemleri gerçekleştirmek için geliştirilmiş spesifik görüntü elde etmek veya ondan bazı yararlı bilgiler çıkarmak için kullanılan yöntemdir. Kullanım alanlarına bakacak olursak: bir. Görüntü iyileştirme, iki. Cisim tanıma, üç. Sağlık sektörü, dört. Savunma sanayi. Görüntü işleme için farklı yazım dilleri kullanılabilir. MATLAB, OpenCV, Falcon, P J gibi farklı program dilleriyle görüntü işleme programı yazdırılabiliyor. Bu çalışmada Python OpenCV kütüphanesini kullanarak PyCharm üzerinden projemi yapmaya çalıştım. Neden Python kullandım? Python yorumsal bir dildir. C ve C plus plus'ın aksine derlemeye ihtiyaç olmadan çalıştırabilmektedir. Bu durum Python ile program geliştirmeyi daha kolay hale getirir. Bu yüzden Python'ı tercih ettim. OpenCV kütüphanesi kullanmamızın sebebi OpenCV bir resim ya da video içindeki anlamlı bilgileri çıkarıp işleyebilmek için Intel tarafından C ve C plus plus dilleri kullanılarak geliştirilmiş açık kaynak kodlu bir bilgisayarla görme kütüphanesi. Şimdi ise yazdığım program üzerinden kodlara bakalım. Başta OpenCV kütüphanesini import ettim. PyTesseract yolunu belirttim. Okutacağım resmin yolunu alıyorum. Okutacağım resmi gri tona çeviriyorum. Resimde kirlilik varsa temizliyorum. Daha sonra resmimizdeki gri tonlamaları siyah yapıyoruz. Son olarak da metin şeklinde yazdıracağımız resmin yolunu belirtiyoruz. Birkaç resimde programımızın çalışmasına uygulama olarak bakalım. Önce okutacağımız resmimizi tanımlıyoruz. Sonra da programımızı çalıştırıyoruz. Biraz önceki P N G formatındaki resmimizi okuyarak metinsel ifade şekline çevirdi. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. İnternetten hazır olarak bulduğum farklı bir dildeki örneğimize geçelim. Gördüğümüz üzere resim formatındaki yazıyı metinsel hale çevirdik. Bu da uygulamamızın doğru çalıştığının bir göstergesi. Sunumun burada sonuna geldik. Kısaca size görüntü işleme ile resim üzerindeki yazıyı okutma konulu projemi ifade etmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim hocam. İyi günler.